Selamünaleyküm, rahmet Allah, bereket Allah. Bugün yine Hangout'la karşınızdayız. Şu an on beş yirmi beş saatlerimiz Türkiye vaktiyle ve sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Hangout iletişimi ve Hangout'un amacı. Daha önceki e, konferanslarda bununla ilgili yine Hangout'lar düzenlemiştik. Ancak e, katılımın mümkün olduğundan daha az olduğu ve iletişimle ilgili gelişimlerin problemlerle karşılaştığı konusunda herhangi bir tereddütümüz kalmadı. Neden bu şekilde gerçekleşiyor? Eski Hangout'larda bir tek dokunuşla sizin çevrenizde olmanız veya olmamanız fark etmeden direkt Hangout'a katılım gösterip çok kişiyle aynı anda video konferans görüşme imkanını bulabiliyorduk. Ee, geçtiğimiz dönemlerdeki o problemi aştık ancak bunun yeniden kullanılabilir bir şekle dönüştürülmesi hepimiz için daha iyi olacaktır. Katılmak istediğiniz Hangout'u katılmak istiyorum dediğinizde görüşmeye katılın seçeneğine direkt video konferansın içinde yer almak hepimiz için daha başarılı ve daha aktif olacaktır. Lütfen e, bu konuyla ilgili Google Plus ürünü kullanıcılarının bir kez daha Google hizmet kalitesi ile ilgili olarak bu eski Hangout sisteminin gelişimine yönelik bir e, yeni güncelleme ile Google Plus'ı daha kullanılır hale, eskisinden daha kullanılır hale getirilmesi konusunda yardımcı olmalarını istiyorum. Şimdilik size söyleyeceklerim Hangout'la ilgili bunlar. Bir sonraki Hangout'ta görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.